Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte adamların kafasına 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 yumruğumuzu geçireceğiz. Oğlum geliyorum lan. Şimdi sizinle bugün boks oynuyoruz. Boks boks. Hep herkese kafasına ta tu ta tut vuracağız. Şimdi videoya geçelim. Herhalde siz buralarda bir yerlerde şimdi ya da önceden bir yerlerde introyu artık yapmıyorum arkadaşlar. Bir yerlerde abone ol, aboneye tıkla videosu şey gelmiştir. Montaj şeyimi de değiştirdim. Ay çok güzel vurdular ama bana ya. Oğlum size ben Türk gücünü göstereceğim. Ay ben yanlış mı yapıyorum? Gelin lan buraya. Gelin lan. Kaç kaç kaç. Gelin lan buraya. Çok, çok güzel yedim be. Yumruktan kaçtı. Yürü. Lan. Oha! O ne biçim yumruk kardeş? Kardeşim bana vurma. Aa! Canım acıdı ama bak bu benim canımı acıttı. Lan Çin! Sizin yüzünden korona. Bak benim canımı çok acıtıyorsunuz siz ya. Oğlum bak şu beşli var ya oha. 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 Al ye bunu. Bunu da kankana yok. Harbiden bunlar kafa yemişler. Patiston tinton. Dala. Allah'tan düşmedim. Allah'tan düşmedim. Oha yine düşmedim. Şansıma bak. Yapma. Aa, oha. Oha o ne biçim vuruş. Düş. Delireceğim ulan. Delireceğim. Delireceğim lan. Kafamı yediniz oğlum siz benim. Kafamı yediniz lan. Öf, yeni bir tura giriyorum ya. Ya. Oha. Sapık var burada. Dikkat edin sapık var. Oha sen ne biçim vurdun abi? Ama abi ama kızlar el kalkmaz ki ne? Sen neden kalktırıyorsun elleri? Ay ben kendim kısa vurdum. Gelin lan buraya. Lan sapık sen ne yapıyorsun? Sapık bana geçirdi. Sapıklar dönme zamanı. Benim dayak yeme zamanım gelmiştir. Bugün hepinizin işi bitecektir. Amca sen bir git ya amca. Bu adresin yerini söylesene. Siktir. Siktir.
Gel lan. Ya siz ne biçim bir insansınız ya. İnsafsız boksçular. İğrenç oyuncular sapık. Ya bu sütgenli kilotlu mal eşek bana ne biçim geçiriyor ya. Lan kız. Karı mısın, baca mısın, bacı mısın, nesin ya? Nesin oğlum sen? Çüş! Oha, beni masaya oturttunuz lan. Çüş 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 çüş. Oha, oha yeter. Yeter. Lan bu sapık kız ne çok yedin ya. Gel lan buraya namus. Arkadaşlar bana ne oluyor? Arkadaşlar. Hırhırına sına sına sına. Ya oğlum. Bak Tegan var burada, Tegan var. Burada Türk var. Buliten. Buliten tıklık toluk dilek teleng teleng. Gel lan buraya yumruk yeme. Türk yumruğunu yemeye. Hazırsın oğlum sen. Sen bekle, sen çok hazırlaşmışsın. Bakın şimdi Recep İvedik'in hareketini yapmaya geliyorum. Alın lan. Recep İvedik'in hareketi böyle yapılır oğlum. Böyle yapılır işte. Recep İvedik böyle. Aa! Al sana ezik. Aa, kaç kaç kaç. Al sana çişko ezik. Lan lan karı. Ne çok uğraştınız siz benimle ya. Ne çok uğraştınız. Yürü gidin. Yürü gidin. İşiniz gücünüz yok mu oğlum sizin? İşiniz gücünüz yok mu? Bir yürü gidin ya. Oğlum bak rengin dışından çıkmayın. Rengin dışından çıkmayın ha. Kafama ama çok pis yedim bir tane ya. Böyle bir yumruk ben hayatımda yemedim. Ya bak. Bak şu kızlar bana ne biçim vuruyor ya. Korkuyorum artık ya. Oha ne güzel vurdum la. Adam. Oha kadın uçtu. Kadın uçtu. Kadın uçtu. Oha. Takla attım. Ya kaç kere oha diyeceğim ben ya. Çüş. Lan kız bak her yeri dağıttın. Bak bir git ya. Ne çok uğraştınız siz benimle ya. Oha. Çüş o ne biçim hareketti. Ağzımın içine etmeye gel. Hadi gel bir de ağzımın içine tükür. Yok. Siz çok sinirlenmişsiniz. Sizin sinirinizi bir götürmek lazım. Siz çok sinirlenmişsiniz ya. Siz o kadar sinirlenmişsiniz ki ne? Yok böyle bir sinir. Oha, çok pis daldı bana ya. Kız bana dalma ya. Kız. Kız bak ne biçim vurdum ama ya. Ya yemin ederim oha ne biçim uçtun nene. Nene sen kaç yaşındasın? Bu buraya gelir mi ya? Buraya gelmen ayıp olur bak. Bakın bizi bir serbest bırakın şu kızda ya. Yeter ya. Yeter neneler, kaynanalar gidin lan artık. Yeter siz ne çok uğraştınız bizimle ya. Yeter ya. Bir erkek ben mi kaldım yeter. Hepiniz bana mı dalmak zorundasınız? Bir yürü gidin ya. Nene bak sapık sapık şeyler yaptırıyorsun bana.
Ya nene bak sana nene nene diyorum. Sen dinlemiyorsun bak. Nene falan diyoruz sana da. Sana nene falan diyoruz. Hani ayıp yaptırmazsan gel buraya. Senin uyuma zamanın. Neneler bir gidin ya. Nene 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 dinlemiyorsunuz oğlum siz. Oha kafasına çok pis bir tane geçirdim. Bak nene büyük ya. Neneymiş ya nene. Senin yaşındakiler gidiyorlar torunlarıyla sevişiyor. Torunlarını seviyorlar sen. Senin burada yaptığın şeye bak. Ayıp değil mi lan? Neneciğim bak. Bak. Ayıp ayıp şeyler yapıyorsun. Neneciğim bir yürü gidebilir misin sen? Bizi karımızda boşun. Bizi karımızda bırakın. Neneler bir yürü gidin ya. Siz de bir git dediniz ya. Ne çok uğraştınız bizimle ya. Ben tek erkek ben miyim bu evde? Bu ringde. Bu ringde tek erkek ben olmak istemiyorum ama. Ama yeter. Ama yeter. Ben böyle olmak, yaşamak istemiyorum. Yeter artık. Ben böyle yaşamak istemiyorum. Oha! Karı sen ne biçim yaptın ya? Oha bak benim hareketimi gördün mü? Ben de ne güzel vurdum ama. Çiş çiş kır. Oha! Kro delektolo. Şaktalang stolong kanakani konostalang. Ya neneler. Harbiden dövüşmeyi yeni mi öğrendiniz ya? Olamaz! Yeter lan! Yeter! Bu nenelerden bıktım artık ya. Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Bıktım şunlardan. Yeter artık. Yeter artık. Gelin lan buraya. Lan yine mi geldi? Lan yine mi sapıklar geldi benim yanıma? Gele gele bu sapıklar benim buluyor ya. Çinler siz korona yaptınız değil mi? Oha. Oha. Amca amca. Amca nereden geldin sen? Amca bana çok pis vurdun ama. Ben seni affedeceğimi mi sanıyorsun? Amcalar bana vururlarsa ben affetmem. Ya siz bir çekilseniz ya. Bak bu sapıklar bana çok pis vuruyor bak. Bak sansür koymak istemiyorum. Çok bana çok uğraşmayın benimle. Bana yumruk atmayı denemeyin. Çünkü yumruk atarsanız ben size bunu geçiririm. Ya bu yaşlı dede bana ne çok vurdu. Sen daha hala kalkamadın mı ya? Daha bir kişiye mi vurdun sen ya? Ya yeter artık. Dövmek istiyorum sizi ben. Dövmek istiyorum. <laughs> Yeter artık. Bıktım bu hayattan. Yeter artık. Kanala abone olun. Yeter. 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 Bıktım şu bokstan. Arkadaşlar kanala abone olun. Lütfen. Lütfen. Like atmayı unutmayın. Please. Bye. Hadi Allah'a emanet olun. Bye bye. Bakın like atın ha. Gelin benim evinize. Sonra siz de böyle vurmayın. Yok siz bana vurmayın. Yok yok. Hadi hadi. Çok kolay ya. Hadi bir tane dokun ya. Hadi hadi hadi, hadi ya.